İdeolojik hegemonyamızı kuramadık diyen Erdoğan iktidarının bir çırpınışını daha hep birlikte izliyoruz. Emek düşmanı, halk düşmanı politikalarına boyun eğmeyen pek çok kurum gibi T T B'de maalesef ki kayyum atamasıyla karşı karşıya kaldı. Dün belediyelere atanan kayyumlar, bir taraftan Can Atalay'ın cezaevinden hala salı verilmemesi, hala tutukluluğunun, tutukluluğunun devam ettirilmesi, bugün de T T B'ye atanan kayyum, Erdoğan iktidarı kendisi gibi düşünmeyen, kendi emek düşmanı, halk düşmanı politikalarını savunmayan, ona gerekçe uydurmayan hangi kurum varsa işte bu uygulamayı kayyum atama, bir şekliyle susturma, bir şekliyle baskı altına alma uygulamalarını devam ediyor. Çoklu baro sistemi bunun bir örneğidir. Mimar mühendis odalarının yasa düzenlemesini değiştirme çabası bunun bir örneğidir. Bugün de işte yeni anayasa yapacağız, bu anayasa hepimize dar geliyor diyerek kendi rejimini kurumsallaştırmanın bir uygulaması olarak bize de baskıcı, antidemokratik iktidarını allayıp pullayıp satmanın anayasasını yazdırmanın hesabını yapmaktadır. Gerek Türk Tabipler Birliği'nin yüz on binin üzerindeki üyesi kendi kurumlarına sahip çıkacağı gibi, gerekse emek demokrasi güçleri olarak hem tabip odasının yanında duracağımızı, hem aynı zamanda da bize dayatılan bütün bu uygulamalara karşı birleşerek, birlikte mücadele ederek A K P iktidarını bu ülkeden gönderene kadar mücadelemizi devam ettireceğiz.